Elime canım güzel keçi boynuzlarından var. Burada yapacağınız çok fazla işlem var. Ama ben bir tanesini anlatayım. Bunu güzelce kırıp on beş gün bekleyeceğiz. Çünkü bunun dış kabukları sert. Diğer bütün hatta meyveler gibi düşünmeyin. Onları zaten ben şeyde kullanıyorum. Bunu sadece dış kabuklarını kırın. İçine rahat rahat nüfus etsin canım alkolü. Güzelce kırın. Hı. İçine, içeri, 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 içeri. Bolca doldurun. Hı. Biraz daha ister misin? İstersin. Canım. Hı. Şimdi hepsi içeride. Ben burada konyak kullanırım. Siz isterseniz vodka, viski kullanabilirsiniz. Ses çok güzel. <laughs> Hı. Canımın hepsi hazır. Kapağını güzelce kapatıyoruz. Bu hazır. Ben burada hiçbir işlem yapmadım ona. Yani ekstradan şekeriydi, balıydı hiçbir şey eklemedim. Bilerek eklemedim. Bana burada öz kendi tadı lazım. Onu her gün bir kere olmak şartıyla çok fazla rahatsız etmeyin. Onlar da rahatsız oluyor çünkü bizler gibi. <laughs> Bir kere sallayın böyle. Ondan sonra on beş günün sonunda o canımı süzün güzelce. Süzdükten sonra da tatlandırma kısmına geliyoruz. Tatlandırma kısmı size kalmış. Canınız nasıl isterse öyle yaparsınız. İster şeker şurubuyla tatlandırırsınız. İsterseniz bu keçi boynuzlarını kaynatıp suyun içinde ona şeker ekleyip bunun içine eklersiniz. Ya da benim yapacağım gibi pekmezle tatlandırırsınız. Keyifsiniz eklesin. on beş gün sonra görüşmek üzere bu tarif için. İnatla mutlu olacaksınız. Kendinize hoşunuza giden şeyleri yapacaksınız. Çevrenizdeki çoğu insan yanınızdaymış gibi görünür ama hiçbiri yanınızda değildir. Düşmenizi beklerler. Birkaç tane varsa da onların değerini bilin. Onları zaten gözünden, hareketinden tanırsınız. Bazen tanıyamadıklarımız oluyor ama onlar da olsun. Onlar da arada çıkan pürüzler diyelim. Hayatın içindesiniz siz de yıllardır. Bazı şeyleri acı çekerek öğrenmeyin lütfen. Bazı şeylere dikkat edin. Özellikle kendinize.